Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz.
Göster abi.
Çılgın yarışmalarımız devam ediyor.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Evet, yarışmacı arkadaşlar hepsi gelmiş burada.
Salla bozo.
Evet, bugünkü yarışmacı kardeşimiz 2 dakika içinde bir duble dürüm yiyebilirse bizden 1000 TL ödül kazanacak.
Sen başlattın ben başlarım.
İsminiz neydi?
Ali abi.
Ali kardeşimize başarılar diliyoruz. Aynı anda başlıyor. Bir dakika Ali. Başla Ali. Evet arkadaşlar, 2 dakika içinde bu dürümü yiyebilirse 1000 TL ödülün sahibi olacak.
Onu geç. İnan abi. Yemezsen eve yürüyerek gideceğim.
Paramız yok. Rahat ol, ben bırakırım. Adam heyecanlandı mı? Yiyemezsin. 30 saniye. Sakin.
Evet, yarışmacı kardeşim bayağı iddialı. Bayağı güzel yiyor.
Ali sakın masayı yeme kardeş. Şurada abi bizi bekliyor.
Bitirdi lan maşallah.
Ayarı hem iyi lan.
Evet, 7. finalistimiz geliyor gibi.
Gelir gelir, daha çok süre var, acele etme.
Evet, 1 dakika oldu arkadaşlar.
Maşallah. 40 saniye, 30 saniyemiz var diye hesapla.
Yedi lan.
Evet, kardeşimiz rekora doğru gidiyor.
Evet, rekor var.
1 dakika 21 saniye.
Poşeti
Poşeti bırak oğlum.
Evet.
Götüreceğiz.
Evet arkadaşlar, rekor geliyor. Evet, 1.34, 1.35.
Ağzında kalmayacak kardeşim.
Evet, ağzını göstermesi lazım, boş olması lazım. Evet, son 10 saniye.
Yut ağzını aç kardeşim, tamamdır.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız bitirdi. 7 ve 7. finalistimiz. Evet arkadaşlar. Ananın ak sütü gibi helal olsun kardeşim.
Abi,
Sen yiyemezsen zaten kimse yiyemezdi.
Kürşat abi
7. finalistimizi çıkarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Kalabalığı görüyorsunuz. Evet, yarışma.
Bırakmadı bu.
Evet, güzel yedi. Arkadaşımız 1000 TL ödülümüzün sahibi oldu. 2 dakika içinde duble dürümümüzü yedi. Güle güle harca kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Paramı aldım. Herkesi Midyeci Özgür'e bekliyoruz. Abi teşekkür ederim. Var mı?
Abiler cümleten iyi akşamlar.
Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Arada uğrama.
Gelin gidin.